hulya çiçeğinin bakımı nasıl yapılır ve nasıl yetiştirilir? Lodos rüzgarlarının hulya çiçeğinin gelişimine katkı sağlayan bir tesiri bulunmamaktadır. Bahçedeki doğal koşullar hulya çiçeğinin gelişimi için yeterli olabilir. Fazladan bir sulamaya gerek duymamaktadır. Doğrudan gün ışığı pülya çiçeğine iyi gelmez. Bu nedenle güneş ışınlarının dolaylı olarak alması önem arz etmektedir zahmetsiz bir şekilde ışık aldığı yerlerde yetişmesi daha kolay olacaktır. Fülya çiçeği kendisini yapraklarından yenilemektedir. Bu nedenle çiçeğin soğanı doğal bir biçimde kendisini yenilemesine izin verir. Sonuç olarak fülya çiçeği yapraklarının büyüyerek gelişmesi beklenirken ölmesine de müsaade edilmelidir. Yaprakların ölümü gerçekleşmeden toplanmamalıdır. Yoksa çiçeğin soğanı zarar görebilir. Fülya çiçeği ekstra bir sulamaya ihtiyaç duymayan bir çiçektir. Doğal ortamda kendiliğinden büyüyebilir. Eğer saksıda yetiştiriliyorsa 3 ila 4 güne bir sulamak yeterli olabilir. Ancak fülya çiçeği açısından drenajın ciddiye alınması gereken bir konudur. Bu nedenle saksıların drenajleri ona göre olmalıdır.